Evet, merhabalar. 5 derecelik soğuk bir İzmir sabahından. Vallahi diyorsunuz soğuk mu? İzmir için, bizim için soğuk. <laughs> Yürüyerek gittim artık bir emekli olarak benzin yakmayayım diye ekmek almaya dondum. Biraz daha dondum. Onun için arabanın içinde böyle ısınır mıyım oturduğum yerde sanmıyorum. <laughs> Neyse. Neydi başlığımız? Sıfır otomobil kampanyalarından ve ben olsam ne alırım? Bunu bahsedeceğiz. Zaten ayın ortasına geldik. Artık her şey şekillendi. Şimdi bunların konuşmanın zamanı geldi. Önce bir kampanyalardan şöyle notlarımdan hızlı hızlı geçelim. <coughs> İlk ne var? PSA, daha doğrusu Stellantis grubunun kampanyaları var. Özellikle sıfır faiz. İşte Citroen C4X neymiş? 250 bin liraya 12 ay sıfır faiz var. Yine Citroen'de ön plana çıkan C5 Aircross. Burada da 250 bin liraya 12 ay sıfır faizi görüyoruz. Yani sıfır faiz tarafı Stellantis'te genele yayılmış. Opel tarafına geçiyoruz. Opel tarafında Corsa da var. Corsa'da yine 250 bin liraya 12 ay sıfır faiz alıyorsunuz. Mokka bildiğiniz gibi yenilendi. Makyaj gördü. Makyajlı haliyle yine kampanya karşımıza çıkıyor. 250 bin liraya 12 ay sıfır faiz. Opel'in zaten ön plana çıkan bu ayki ürünü neydi? Grandland. Grandland tamamen yenilendi. Onda da aynı kampanyayı görüyoruz benzinli modellerinde. 250 bin liraya 12 ay sıfır faiz söz konusu. Peugeot tarafında modele göre işler değişiyor. En ön planda olan ürünlerden bir tanesi Peugeot 2008 ve E2008'de de yine 250 bin liraya 12 ay sıfır faiz kampanyası olduğunu görüyoruz. VAG grubuna geçelim. Volkswagen, Skoda, işte Seat, Cupra. Bu tarafta her zaman kampanyalar, sıfır faiz kampanyaları ya da düşük faiz kampanyaları Skoda tarafında ön plana çıkıyor. Seat iyice geri planda oldu artık 2025 itibariyle. Bunda altını çizmek lazım. Skoda tarafında işte çarpıcı örnek Octavia C segmenti sedanlar arasında artık arayıp da bulamadığımız ürünlerden D segmentine yaraşır bir tasarımı ve boyutları var. Burada 200 bin liraya 12 ay 0,99 faizi görüyoruz Skoda tarafında. Ne var yine merak ettiğiniz? İşte Renault var mesela. Renault tarafı özellikle engelli muafiyetiyle ciddi hareket görüyor showroomlar. Clio, Megane ve Duster için geçerli olan 200 bin liraya 12 ay 1.99 faiz var bu tarafta da. Enteresan bir kampanya. Elektrikli tarafına hiç değinmedik gerçi bunun içinde ama değinmiş olalım şimdi. Megane'ın E-Tech'inde 500 bin liraya 12 ay 0 faiz var. Ticari müşteriler için Megane E-Tech bir ara kapısında sıra olunan bir üründü. Artık satmıyor belli ki. Neye geçelim? Chery'e geçelim. Chery tarafında enteresan kampanyalar var. İşte 300 bin liraya 12 ay 0.99 işte Tiggo 8 tarafında. İşte Tiggo 7'lerde 1.99'a çıkıyor bu oran. Yine ticaride de 500 bin liraya 12 ay 1.79'luk bir kredi oranı var. Chery tarafında Chery de krediyle ayakta durmaya çalışıyor. Egea.
Egea tarafında hem ÖTV muafiyeti için hem de normal müşteri için 150 bin liraya 12 ay sıfır faiz sunuyorlar. Yani kampanyalar böyle ön plana çıkan ürünler bunlar. Dün de neyi anlattım size? TOGG. TOGG'un kampanyası açıklandı. Sadece versiyon 2, yani en pahalı versiyonda var ve rakamları düşürmüş durumdalar. Yani finansman destekleri 2024'te daha iyiydi. İşte 500 bin seviyesine düşürmüşler. Geçen yıl 800 binleri gördük. Yani hatta versiyon 1'de 600 bini gördük Aralık'ta. Versiyon 1 ile ilgili bir destek yok gibi gibi. Ama TOGG'un fiyatlarını yerinde saydırmışlar ve 7 bin lira kadar yukarı çıkmış. Böyle bir durum söz konusu liste fiyatlarına baktığımızda. Şimdi ben olsam ne alırım? 2024 0 kilometre bir araba bakıyorsunuz. Bunu artık showroomlardan da bakabilirsiniz, bayilerden. Galerilerin topladığı arabalara da bakabilirsiniz. Alsat dönemi eskisi gibi olmadığı için bayiler indirimli arabaları topluyorlar. Üstüne kar koyuyorlar galeri tarafları. Gene de uygun fiyata enteresan ürünler çıkabiliyor. Bunlardan da arada size bahsedeceğim. Şimdi en düşük bütçe 1 milyonun altında bir bütçe. Yani 1 milyonun altındaki bir bütçeyle ben 0 kilometrede ne alırdım? Fazla da seçenek yok. Bakın neymiş? Egea 944 bin lira 2025 model. i20 985 bin lira, bu 2024 modelinin fiyatı. Manuel şanzımanlı. Polo kampanyalı indirimli fiyatını size söylemiştim. Neredeyse 450 bin lira seviyesinde. Liste fiyatının %50'si balon. Polo 960 bin lira. Yani bayiye gittiğinizde 960 bin lira. Şimdi Polo mu alırım? Egea mi alırım? i20 mi alırım? Her ne kadar bir Volkswagen ürününün içinde olsam da Volkswagen ya herhangi bir markayla hiçbir bağlantım yok. Yani ilk defa Volkswagen aldım hatta hayatımda. Onu da söyleyeyim size. Farklı farklı markalar kullandım çoğu zaman. Şimdi burada 960 bin liraya Polo 1.0 vergisi düşük 80 beygir. Egea bu da 95 beygir 944 bin lira. i20 yine burada düşük güçlü 84 beygir 1.2. Yani bunların gidişi birbirine benzer. Vergi avantajı, vergi dezavantajı daha doğrusu Egea bu üçlünün arasında. Şimdi i20 de güzel seçenek ama Polo bana ağır basardı. Yani 960 bin liraya ben Polo alırdım 1 milyon altında tutacaksam bütçeyi. Bir 0 kilometre otomobil bakacaksam 2024 ya da 2025 ya da çok çok az kilometrede işte 500 kilometrede 1000 kilometrede galeriden bile bakacaksam ki o noktada Egea'nın fiyatları 800 bin lira kadar iniyor. Yani galeri noktalarına baktığınızda 2024 çok az kilometrede böyle 1000 kilometrede 500 kilometrede 6000 kilometre yazıyorlar ama mecburiyetten yazıyorlar. Yani 800 bin lira seviyesinde GSR paket öncesi ürünler bulunuyor. Zaten o fiyatlara satılıyordu o dönemde de. Şimdi bir kademe yukarı çıktık. Bir kademe yukarısında 1.1 milyon seviyesinde bir bütçe. 1.1 milyon seviyesinde bütçede neler giriyor? Bir showroom'dan i20 1.0 Turbo Jump alabiliyorsunuz 2024 model.
Sandero Stepway alabiliyorsunuz. Enteresan bir seçenek. Yine 2024 model. Sandero Stepway en son görseliyle, bu makyajıyla falan fena gözükmüyor artık. Corsa alabilirsiniz. 1 milyon 172 bin lira seviyesinde Corsa'lar var. Burada asıl sürpriz Opel'in artık sıfır fiyat listesinde görmediğiniz Crossland. Crossland'lerin elde kalanlarını galerilere sattılar çok çok ucuza. 1 milyon lira seviyelerinde sattılar. Şimdi bunları da galeriler 1 milyon 80, 1 milyon 100 bin liraya otomatik şanzımanla 1.2 PureTech EAT 6 Crossland'leri satıyorlar. 0 kilometre olarak. Galerilerde şöyle taradığınızda bulabilirsiniz. Şimdi bu klasmanda 1.1 milyon seviyesinde ben bir araç alacak olsam Crossland her ne kadar 1.2 PureTech biraz nazlı, ilgilenmek gerektiği, çok da uzun ömür noktasında soru işareti olsa da Crossland'i tercih ederdim. Çünkü şerit takibinden tutun bir sürü donanım var. Geri görüş kamerası ıvır zıvır. Yani 1.1 milyon B segmenti bir SUV alabiliyorsunuz. Yani Crossland ben de mesela ağır basardı diğer ürünlere göre burada, her ne kadar galeri noktalarından alınıyor olsa da. Şimdi diyorum ya, yani o bir gerçek. Yani o işte galeriden almam alırım. Onlar size kalmış zaten. Ya da bu fiyata sıfırı alacağım ikinciye alırım. Bunlar size kalmış. Ben burada 0 kilometre ya da sıfıra denk, yani galerilerde de 0 kilometre olan ürünlerden bahsediyorum. Şimdi 1.2 milyon seviyesine çıktığımızda neler var? Bu sefer Bayon giriyor. İşte Bayon'un da yine benzer şekilde galerilerin topladığı rakamlar var. Engelli muafiyeti öncesinde alınmış rakamlar. Yine 1.2 milyon seviyesinde Bayonlar bulunuyor ama hala bu seviyede Crossland bende ağır basardı. Yani o parayı farkı vermezdim. 1.3 milyon bütçe seviyesine geldik. Şimdi ihtiyaçlara göre değişir diyorum ya. Ben olsam ne alırım? Hepinizin ihtiyaçları farklı. Şimdi 1.3 milyon seviyesine geldiğimde pazarlıklı fiyatını yine size yayınladığım Volkswagen Golf var. Golf 1.5 TSI işte 116 PS Impression paketiyle beraber 1 milyon 360 bin liraya bayiden zor da olsa erişebiliyorsunuz. Yani kimse diyor ki satmaz satmaz satmaz. Zor buluyorsunuz bayilerde. Zaten az geliyor, hemen de satılıyor bir şekilde. Yani 1 milyon 360 bin liraya manuel şanzımanlı bir Golf almayı tercih ederdim. Çünkü diğer ürünlere göre üstün hissettiren bir ürün Golf. Yani C segmenti arasında da öyle. Yine baktığımız diğer fiyat klasmanındaki ürünlere göre de böyle üstün hissettiren bir ürün. Onu tercih ederdim açıkçası. 1.3 milyon seviyesinde her ne kadar manuel şanzıman olsa da. Hani otomatik olmazsa olmaz diyorsanız zaten 1.3 seviyesinde işte az önce bahsettiğim Bayonların, Corsa'ların, ıvırın zıvırın otomatikleri var. Şimdi 1.4 milyon. 1.4 milyon seviyesine geldiğinizde adetler artıyor. Otomatik şanzımanlı alternatiflerin sayısı da artıyor. Ne olabilir? İşte Taigo var. Bayi pazarlıklı fiyatını size paylaştı, 1 milyon 410 bin lira. Yine Volkswagen'de ne var? T-Cross var. 1 milyon 465 bin lira. Ne var? Citroen'in C4'ü var. Yine 1 milyon 450 bin lira bandında satılıyor. C4, C4X.
Burada benim en çarpıcı gördüğüm ürünse Renault'un Captur'u. Captur'un da yine bayi pazarlıklı fiyatlarını belki yayınlamayı unuttum size ama 1 milyon 490 bin lira seviyesinde, hatta daha da altına bayi pazarlığıyla alabiliyorsunuz. Şimdi bakıyorum. Düşük vergi avantajı istiyorsanız T-Cross, Taigo C4 ön plana çıkıyor. Çünkü vergi anlamında bunların motor taşıtlar vergileri daha düşük. Captur tarafında 1.33 160 beygir güçlü bir motor var. Burada biraz vergi dezavantajı olsa da şimdi işte T-Cross'a, Taigo'ya bakıyorum. İşte 116 beygir güçler var. Captur'a bakıyorum, 160 beygir güç var. Açıkçası aradaki fiyat farkı belki donanım olarak da zayıf. Gerçi diğerleri de zayıf yani. Onlarda da pek bir şey yok. Hani bu klasmanda Captur bende ön plana çıkardı. 1.3 TC motor. İşte kroniklerinden bahsettim size geçenlerde. Orada işte bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Bu fiyatlama anlamında motor gücüyle beraber oldukça ön plana çıkan bir ürün olduğunu düşünüyorum açıkçası. C4'ü 1.2 PureTech'ten zaten pek de tercih etmezdim bu fiyat klasmanında. Geçtiğimiz aylarda 1.350'lere falan verdiklerinde cazipti. Ama şimdi değil. Şimdi 1.5 milyon enteresan bir fiyattı ama bu az önce saydığım arabaların bir üst donanımlarını alabiliyorsunuz o klasmanda. Pek oralara girmem. Ben bu tarz donanımlarla pek işim yok. 1.6 milyona ne alırım? 1.6 milyon seviyesinde de oldukça kıt seçenekler var. Burada da en çarpıcı yine T-Roc, size bahsettiğim Volkswagen T-Roc. Gerçi yenilenecek yakın zamanda ama 1 milyon 630 bin liralık fiyatı çarpıcı bir fiyat açıkçası. Bu klasmanda da pek bir fiyat anlamında karşısında rakip yok. 1.7 milyona çıktığımızda enteresan kafa karıştıracak seçenekler geliyor. Yine bunları bayi pazarlıklı fiyatları size neden bahsettim? Citroen C5 Aircross, dizel motor, otomatik şanzıman. Ne var? Tucson Comfort paketi var. Hyundai Tucson. İşte Qashqai var. Qashqai'nin galerilerde özellikle design pack'lerini 1 milyon 750 bin lira seviyelerinde bulabiliyorsunuz. Yani pek çok seçenek var 1.7 milyon seviyesinde. İşte Grandland'leri buluyorsunuz bir önceki kasa. Yani burada benim için ön plana çıkan ürün C5 Aircross olurdu. Dizel motor, otomatik şanzımanla beraber. Diyorum ya, bu benim tercihim. Yani ben 1.7 milyon seviyelerine çıktığımda 1 milyon 790 bin ayaküstü pazarlıkla aldığımız fiyatta o daha da iner biraz zorladığınızda. Yani C5 Aircross ön plana çıkar. Zaten sıfır faiz kampanyaları falan var. Burada mesela dizel motor C segmentinde koca SUV dizel motoruyla az yakıyor. Yani burada motor anlamında da fena bir motor değil kaputun altında. Daha sonrasında yani 1.8 milyon ve üzerine çıktığımızda her ne kadar benzinli arabalardan hep bahsettik şimdiye kadar. Zaten benzinli tercihlerimi söyledim size. Ki bu klasmanda genelde benzinli tercih ederim zaten. Elektrikli noktasında zaten Tesla Model Y'yi görüyoruz. Tesla Model Y, 1.8 milyon üzerine çıkıyorsanız her ne kadar yenileniyor olsa da Tesla Model Y ön plana çıkıyor. Çünkü yenileniyor olmasıyla beraber de ne var? Tesla Model Y bir şekilde daha uygun fiyatla belki karşınıza çıkıyor ya da daha hızlı teslimatla mevcut kasası Önümüze gelmiş olacak. İşte Juniper'la ilgili ne zaman gelir? O döneme kadar ÖTV ile ilgili elektrikli de bir şeyler olur olmaz bilemiyoruz. Onun için o seviyenin üstünde de tercihim Tesla Model Y olurdu. Benzinli herhangi bir ürüne bakmazdım yani o noktadan sonra. Çünkü en mantıklı ürün o. Yani onun ötesine de para harcamak bence çok enayilik gibi geliyor bana açıkçası. Oldukça başarılı bir ürün. Ne alacaksınız ki? Yani 2 milyona aldığınız üründen ondan daha mı başarılı olacak? Olmuyor. Yani benim de tercihlerim bunlar olurdu. Böylelikle hem otomobil kampanyalarından hem de ben olsam ne alırdım? Bundan size bahsetmiş olduğum bir cumartesi sohbetinde. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.